Geçen ay iki kişi aynı traktörü aldı. Biri hala dua ediyor, diğeri de satacak yer arıyor. Diyeni mutlaka duymuşsunuzdur çevrenizde, etrafınızda, sağınızda, solunuzda. Neden mi? İşte sebebini bu videoda anlatacağım. Niye böyle oluyor? Çünkü hedefler yanlış belirleniyor. Bu videoda sana şu model alınır mı demeyeceğim. Bugün sana gerçek hayatta yaşananları anlatacağım. Çünkü şunu fark ettim. Aynı traktörü alan iki kişi çok farklı şeyler yaşıyor. Biri memnun, diğeri pişman. Sorun traktör mü? Hayır. Sorun nasıl karar verildiği. Bunu anlatırken gerçek piyasa fiyatları gerçek traktörler üzerinden anlatacağım. Öyle kurgu yok. Şimdi ucuz diye aldı, işine yetmedi denebilecek bir traktörden bahsedeceğim. Ford üç bin altı yüz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz seksen bir model. Bilinen, ülkemizde çok sıkça kullanılan traktörlerden bir tanesi. Denizli'de Dalkılıç Traktör Galerisi'nde satılıyor görmüş olduğunuz bu mavi boncuk. Traktörün satışa f-, çıkartılan fiyatı ise yüz doksan beş bin lira. Yani bu ne demek? iki yüz bin lira altında nadir bulunabilecek traktörlerden biri demek. Peki, şimdi bu traktörü alan bir çiftçi düşün. Diyor ki ucuzmuş ya hemen alayım. Ama sonra ne oluyor? Günde on saat çalıştırıyor. Ağır ekipmanı takıyor. Sonra diyor ki bu traktör zayıf. Öyle mi? Hayır değil. Aslında bu traktör zayıf da değil. kırk sekiz beygirlik motor gücü var. Ama yanlış işte kullanıyor. Yanlış ekipman ile beraber kullanıyor. Aynı traktör olan bir diğer kişi ise bahçe ve tarla işi yapıyor gene. Günde dört beş saat kullanıyor ve diyor ki taş gibi traktör. Çekemediği hiçbir şey yok. Bir asılması var. Pulla ki so deme gitsin diyor. İşte fark burada. Sence neye göre sen hangi sınıfta kalıyorsun? Sen ha- hangi traktör kullanan çiftçi profilindesin? Devam edelim. Bir diğer konu, markaya güvendi de detayı kaçırdı denebilecek bir traktör. John Deere on bir otuz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz yetmiş yedi model. Çanakkale'de bulunan Özkan Traktör Galerisi'nde satılıyor. Böyle bir traktör için biçilen değer ise iki yüz yirmi dokuz bin lira. John Deere deyince çoğu kişinin gözü parlıyor. Ne de olsa Amerikan malı. E, haliyle bu traktörü kullanıp da kötü diyeni de herhalde kimse duymamıştır kolay kolay. En azından ben duymadım. Ama burada kritik bir konu var. Bu traktör sağlam mıdır? Sağlamdır. Evet.
Ustasını bulmak, Türk Fiat traktörün ustası bulmak kadar kolay mı sizce? Alan kişi eğer ben eski traktöre razıyım diyorsa mutlu olur. Ama yeni traktör hissi istiyorum diyorsa, o yüzden söylüyorum. Hangi traktör sana uygun? Bir diğeri, işte buna kimse hayır demez. Herkes övüyor diye aldı. Bu traktörü övmeyen var mı? Tabii ki şunu da baştan söyleyelim. Bu traktörlerin özelliklerini anlatmıyorum. Sadece örnek olarak paylaşıyorum. Traktör alırken motor, yürüyen aksam, fren, hidrolik hassasiyeti gibi birçok kalemine detaylıca baktırmanız gerekiyor. Sadece bu traktörleri de değil. İkinci el traktör alırken mutlaka kontrol edilerek alınmalı. Burada da ben ihtiyacına uygun mu değil mi onları konuşacağız. Sıradaki incelediğim traktör Türk Fiat dört yüz seksen ile devam edelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz yetmiş sekiz model bir Türk Fiat dört yüz seksen. Adana'da İmamoğlu'da bulunan Erol Traktör Galerisi'nde satılıyor. Traktörün satış fiyatı ise iki yüz yetmiş bin lira. Bu traktör Türkiye'nin her yerinde var neredeyse. Parçası bol, ustası bol. Ama işte tam burada hata yapılıyor. Herkes kullanıyor demek, herkese uyar demek mi? Bence değil. Bu traktör orta işin traktörüdür. Yedek parçasının bolluğu, ustasının bolluğu, yakıt durumu, bunlar da diğer detaylar. O yüzden karar verirken bunlara dikkat edeceksiniz. Türk Fiat altmış elli oldu. Görmüş olduğunuz bu traktör bin dokuz yüz doksan model. bin dokuz yüz doksan model traktörler deyince de akla gelen traktörlerden bir tanesi, hem de ilk akla gelenlerden. Antalya'da Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde satılıyor. Görmüş olduğunuz bu traktör. Bu traktör için istenen fiyat ise üç yüz seksen beş bin lira. Bu traktörü alanların çoğu şunu söylüyor. Her işi yapıyor, beni de üzmedi. Ya üzer mi hiç, altmış beygirlik motor gücüne sahip. Çünkü beklenti doğru. Ne mucize bekliyor, ne gösteriş arıyor. Ne istediğini bilen için zaten ideal bir traktör bulmak da asıl mesele. Devam edelim. Bir de böyle bir şey var. Küçük diye hafife aldı. Yanlış duymadınız. Massey Ferguson yanlış değil. Massey Ferguson yüz otuz beşten bahsedeceğim sizlere. Bu traktör için boşuna atom karınca demiyorlar.
bin dokuz yüz yetmiş üç modeli. Şu görmüş olduğunuz bu traktör satışa da çıkmış. Bu traktör Sakarya'da bulunan Yalçın Otomotiv Galerisi'nde satılıyor. Peki fiyatı mı ne kadar? Bu traktör için istenen bedel üç yüz on beş bin lira. Bu traktör küçük görünür ama denge, yakıt tüketimi ve kontrol için iyidir. Manevra kabiliyeti yüksek. Halen iş yapan, iş gören bir diğer traktör. Küçük işi olan için neredeyse bir nimettir. Büyük iş yapanı da biraz yorabilir. Yanlış beklenti yine devrede. Beklentiyi doğru belirlemek her zaman önemlidir. Şimdi bir başka uç noktadan bahsedeceğim. Ya güç istedi ama neye güç istediğini de bilemedi diye bir şey vardır. Türk Fiat seksen altmış altı işte böyle bir traktör. Bu traktör bin dokuz yüz doksan dört model. doksanlı yılların kral traktörü. Aydın'da bulunan Güldal Galeri'de satılıyor görmüş olduğunuz bu traktör. İstenilen fiyat ise sekiz yüz yetmiş beş bin lira. Bu traktör seksen beygirlik bir motor gücüne sahip. dört çarpı dört, dört çekişli bir traktör. Görüşü bile insana huzur veriyor derler ya, öyle bir traktör. Tam bir ağır iş canavarı. seksen beygir arkadaşlar. Ama bu traktörü alıp küçük bahçede kullanan kişiler ne yapacak? Sonra ondan sonra derler ki ya çok yakıyor. Niye yakmasın? Yanlış yerde de kullanıyorsunuz çünkü. Değil mi? Yanlış mıyım? Bugün sizlere traktörleri değil, insanların yaşadıklarını anlatmaya çalıştım. Aynı traktör birini mutlu eder, diğerini pişman. Fark ne? Yanlış soru soran kaybeder. Doğru soruyu soran kazanır. Bu tarz videolarda devam etsin istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Kanalıma abone olursanız bu benim en büyük motivasyonumdur videolar hazırlamak için. Kesinlikle herhangi bir ücret talep etmiyorum. Tamamen ücretsizdir. Eğer abone olursanız da en son, en yeni videolarımdan ilk önce siz haberdar olursunuz ve tabii ki ücretsizdir. Bu hatırlatmayı sizlere yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.